Heh. Samimi annenin arkadaşı, komşu ablanın çok sinirli kocası ciddiyet. İyi akşamlar. Görüşürüz genç. Asansörde karşılaşırsın böyle. İyi çalışmalar falan. Biz niye aynı hayatları yaşıyoruz oğlum? Abi bak. Bir çekecekler fişi. Tamam mı ölünce? Simülasyonda uyanacağız böyle amına koyayım. Türkiye bayrağı alacak bir tane. Mod hard yazacak altında. Veteran <laughs> yazacak böyle. O an altıma sıçacağım işte. Neden? Kanada'ya yollayın bir dahakine diye böyle savaş yaşanacak orada ama olmayacak gene. Olmayacak. Hayır. Gene düşeceksin. Tekrar Türkiye'ye simülasyona gireceksin. Tuzlanıyorsun. Küçüksün, bebeksin. Kırkını kutluyorlar. Mevlüt'te uyanacaksın bir anda. O bilinç o anda gelecek böyle. Sünnette gelecek hatta. Aa! Ya olmaz ya. İki kere yapmazlar herhalde yani. Neyse. <clears throat> Acilen bana bu kalemi sat. Bana yazı yazsana. Yazamıyorsun. Al kalem. Bu acıyı hepinizin yaşadığını düşündüğümden ekledim bunu. Biraz başımız sıkıntıya girebilir derken bu tarz içeriklerden bahsettim ama bir şey olmaz herhalde ya. Bir de bir şey diyeceğim. Ha tamam, şimdi tam oturdu. Adam kurtuldu oğlum işte. Space'in gücü. Bu kadar. Abi D harfi A harfinin sert hali olduğunu fark edince erkekler ve ben. Ben bunu çok düşündüm, sonra fark ettim. A'nın başı bükük ya, D'nin başı böyle kalkık. O şakaymış aslında. Yani hiç düşünmemiştim hayatım boyunca böyle bir şey ya. Vallahi şaşkınlık içindeyim yani. <coughs> Bir de D harfi olması da ekstra komedi katıyor bence.
Abi umarım çok sıkmıyorumdur ama acaba yayından sonra Discord'da bakabilir misin?
Bakabilirim Yavuz. Niye ki? Niye ki? Niye? Ne lan? Oğlum yoksa sen şu 28 sene önce Yunus AVM'nin önündeki bisikletini çaldığım çocuk musun? Bak onunla ilgili konuşacaksan bir şey hatırlamıyorum, olmadı. Bilmiyorum. Arkadaşlar Yavuz'u yazın şeyden anlayın.
<coughs> Avukatım hız cezasını ölüm cezasına çevirirken beni izliyor. <coughs> Hayır, öksürük krizi olmaz. <coughs> Süper bir edit bu arada. Banger.
If you get in no hoes, my
Ses lazım buna.
nigga, just remember what Obama said.
Dur.
Cosmo
If you get in
Ne diyorsun lan?
Dragoc diyor ki abi seni seviyorum, buradan sana selamlar, sana sevgiler.
Teşekkür ederim. Sonunda biri bana selam yolladı.
If you get in no hoes, my nigga, just remember what Obama said.
These hoes must be from Iraq the way they bag that ass up. God damn.
Demiş. Bu gerçekten Kanye'nin bir şarkısı.
She got a light skinned friend, look like Michael Jackson. Got a dark skinned friend, look like Michael Jackson.
Abi GOAT ya gerçekten yani. Yazmış ya adam, yazmış, demiş ki açık tenli arkadaşı var Michael Jackson'a benziyor. Koyu tenli arkadaşı var, o da Michael Jackson'a benziyor. God damn! Bak bu benim en büyük korkum bu arada. Ben o yüzden geceleri yatarken asla böyle huzuru, uyku bilmem ne şeyleri açmıyorum. Çünkü hep bir tane piçin böyle bir şey yapacağından korkuyordum. Ve biri gerçekten yapmış yani. Benim korkum bu arada bu da değildi aslında. Ben şeyden çok korkuyordum. Demir düşme sesi koyarlar diye böyle. Var ya bir tane demir boru düşüyor. Meşhur demir boru düşme sesi. Şu. Ben hep ondan korkuyorum böyle. Korkunç hilti yok. Onu koymazlar herhalde. Keşke koysalar. Abi korkunç hilti deme bak. İnsanlar garip şeylerle uyuyor bak gerçekten. Sena chatte mi şu an? Değil değil mi? Sena süpürge sesiyle uyuyor biliyor musunuz mesela? Uyuyamıyor uyuyamıyor. Böyle şey falan dinliyor. Yağmur sesi dinliyor. Uyku hipnozu falan dinliyor. 2 saat falan geçiyor, diyor ki artık zamanı geldi, süpürge sesi açıp uyuyorum diyor. Yazdıktan bunu 5 dakika sonra uyuyakalıyor. Bayağı süpürge sesiyle uyuyor yani.
Ama mantıklı şimdi. Mesela ben de çamaşır makinesi sesi çok beni şey yapıyor. Ben şunu fark ettim eve çıkınca tek başıma. Ne zaman çamaşır makinesini çalıştırıp salona telefona bakmaya falan gitsem uyuyakalıyorum. Ben de felaket çamaşır makinesine uyukluyorum. Ciddi söylüyorum. Ama süpürge çok Joker ya. Süpürge çok çok gerçekten <coughs> Joker. Ama abi <coughs> süpürge olmaz ya. Hepsi mi böyle bu süpürge seslerinin YouTube'daki? İnanılmaz. Bir sürü var bu arada. Hepsi 5-10 milyon izlenmiş. Yaygın bir şey herhalde. <coughs> Çamaşır makinesi var mı ya? Çamaşır makinesi varsa. Varmış, o da varmış. Çok zor. <coughs> Hakikaten uykum geldi lan bu arada. Çamaşır makinesi daha güzel. Bu gece ne dinleyip uyuyacağım belli oldu. Çamaşır makinesi mi? İşçim açıl deyince. <coughs> Kafayı yiyeceğim artık ya. Joe Biden, Joe Biden'la Joe Transden'ın öpüştüğünü görüyor.
Got room for one more?
<laughs> Okay.
What are you doing here?
I drive.
There's something inside you. It's hard to explain. What are you doing here?
I drive.
There's something inside you. It's hard to explain.
Dünyanın en güzel
Ha? Bunu niye zaman ekledim bilmiyorum.
10 küçük kızı. 1 numara.
<coughs> Yakalandınız.
Benim adım Yoshiko Gekira. Ben 33 yıllar eskisiyim.
Geçenden geldim yine.
Benim evim Kuzeydoğu seksiyonunun içindenim. Moriyohu nerede tüm villalar. Ve ben değilim evli.
Daha yeni atmışlar. Ya 25 Ocak'ta atmışlar gerçi.
Clays Bars diyor ki hocam ben Mac kullandığım için X sol üstte. Ne yapmam lazım?
Big Mac mi? Güzel. Orta boy patatesle gidiyor yani. Ben de geçen yedim. İyi bence yani Big Mac. Tadı falan iyi. Amerikan askeri. Kabuslarımın durmasını istiyorum artık. Afganistan'da öldürdüğü çocuk. Müzik çok komik bunda ya. Böbrek kaç para? Okey. <coughs> Türkiye'de alamıyorum bu arada galiba, değil mi? Düşündürdü aslına bakarsan ama.
I'm telling you now. I have plans that I cannot share with you right now because the haters will sabotage me. I have plans that I cannot share with you right now because the haters will sabotage me. I have plans that I will not share right now because the haters will sabotage me.
Alright gang, here's a plan.
But I got some stuff in the works.
Testereyi de...
I'm telling you now. I have plans.
Uf. Biz Reels'ler bitince bana söyleyeyim bu arada. Maaş günü çok güzel oyun ya. Maaş günü. Harika.
是时候表演真正的技术了。
左后视镜对准停车位的左线，然后向右打满方向盘。
Beni çok şaşırttı.
当车身纵向与泊车位出现适宜的夹角时，将车停住，回正车轮，缓慢倒车，调整左右车身与旁边车辆的距离，哪一边宽就往哪一边稍打。
Sonra boğuluyoruz.
Allah der ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler. Onsuz yaşayamam.
<laughs> Aa, salak. Lan bonbon.
How to know if you got some good dick. Guys, look, if you fuck a bitch and she got an attitude adjustment after you fuck her, for example, she's a lot nicer now, well, you got some good dick.
Ben bir kedi arıyorum. Siz bu adamı dinleyin mi? Dinleyin bakalım.
If you fuck a bitch and she go cook for you afterwards, you got some good dick. If you fuck a bitch and she go get the rag and come back and clean up the mess, then you got some good dick. If you fuck a bitch and she call out of work to get some more dick from you, you got some good dick.
Öğrendiniz mi?
If you make her leg shake, you got some good dick.
Anladın?
If she call you daddy, you got some good dick. If she get your name tattooed on her, you got some good dick.
If you fuck a bitch to sleep, you got some good dick. If she tell you she only with you for your dick, you got some good dick. And if you fucking a bitch and you got her reaching for shit that ain't even there, bruh, you got some good dick. Game is game.
Game is game. Game is game. Çok inanılmaz spesifik özel bir problemimi aratıyorum. 7 sene önce Reddit'te yazan adam. Hep böyle oluyor bu arada. İnternette yani çok ilginç bir şey değil mi bu ya? Bir kere bile hani böyle kendim problemimi Reddit'e yazmak zorunda kaldığımı hatırlamıyorum ben. Birisi muhakkak yaşıyor. Ne kadar saçma sapan bir problem de olsa simülasyon abi, net simülasyon. Net simülasyon yani. ChatGPT bu konuda çok iyi ama işte. ChatGPT ile çok kolay araştırıyorsun. Direkt ChatGPT'ye soruyorsun. Al diyor, yazıyor. Ama Reddit olayı çok farklı. <coughs> Hayır. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Ben bir kere öyle ses kartıyla ilgili problem yaşamıştım. Ciddi böyle çok spesifik niş bir problemdi. 2 sene önce yayınlarda. Ses kartını yazdım, problemi yazdım. Bir tane adam aynısını yaşıyormuş. 10 sene önce açmış bu formu. O kadar yaptım, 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 yaptım. <clears throat> Sonra fark ettim ki adam Windows 7'de yapmış bunları. Windows 7'de çözmüş. Windows 10'da çözmüyorum. Sonra ses kartını çıkarttım. Bu kadardı hikaye. O noktada benim de gidip yazmam lazımdı foruma. <coughs> Kim cevaplıyor ki bu soruları? Anlamadım. Kim bunun cevabını veriyor peki ya? Bunun cevabını nasıl buluyor insanlar? Bir kişi yaşayıp şey yapıyorsa çok neyse. <coughs> Futbol çok iyi bir spor bu arada.
Não conseguiu, passou pelos dois, que lindo lance!
This is how to make sad boy music.
Happy birthday, Andre. Happy birthday, Andre. We love you, big boy. We love you, big boy. Happy birthday.
This is how to make sad boy music.
Adamları aramak istiyorum ya. Doğum günümü ben onlara kutlatacağım ya. Lan yapalım ya. Nerede acaba? Fiverr herhalde büyük. Fiverr'dır yani.
Oy.
Ya bunu likeladım ama sonra beğenmedim. Sonra unuttum çıkartmayı ama gene güzel yani. Bitmemesi.
Oy.
Bu işte. Kurtulamıyorum. Evet. Evet. Ama Selim Bey'in internet tarzı bu yani. Çok hızlı. 2,5 her şey videoları. Instagram'ı da öyle, YouTube'u da öyle. Niye acaba? Hep hızlı her şey. Bilmiyorum bu. Bu ayrı, bu konuyla bağımsız bir... <clears throat> Çok iyi. Bunun orijinalini bilen var mı bu arada? Ne bu abi? Bu video için herhalde bu ya. İnanılmaz yani. Bu video ne acaba? %100 canon yani bunlar.
Hey everyone, did you know that some songs that
Aa, Elvis şarkısı infosu mu? Ben ne kadar like'ladım.
are famous were originally sung by Elvis?
Elvis'in orijinalinde söylediği şarkılar bu.
Jump out the house, jump out the house, jump out the house, jump out the house. So far away, we wait for the day. Well, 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 it's Rick and Morty time. Fuckers in school always tell me, always in the barbershop. Chief Keef ain't about this, Chief Keef ain't about that. Shut the fuck these bitches love Elvis.
Hey everyone.
<coughs>
First, they're sour. Then they're sweet.
Abi bu gerçekmiş bu arada ya. Ekşi şeker reklamı.
Sour, sweet, gone.
Yani gerçekmiş.
We got everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all
We got first things first, first things second, first, second, third things third, seven. Last things first, second things last, first, last,
Bunu gösterdim mi ya size? Bunu 30 kere izledik ya de. Hala efsane.
All right, guys, this toothpaste is pretty good. I think we could definitely recommend
Bu süper. Ben bunları göstermiş miydim ya? Ben bayağı reels biriktirmişim o zaman ya.
this one. What do you think? Yeah, sure. Yeah, I like this one. I love it. Yeah, that's a good one. Are you out of your damn mind? He doesn't stop. What's the problem with it? It tastes weird. What are you talking about?
Bayağı komik ya.
We can't keep searching for the perfect toothpaste. And why not? Because it doesn't exist. The perfect toothpaste doesn't exist. That's bullshit. Ever since you joined the 10 Dentist Council, you haven't recommended one toothpaste. You know people think you don't even brush your teeth. That's not true. I think 9 out of 10 dentists recommend you pack your things.
Kovuyorlar adamı sonra. İnanılmaz.
Make it 10 out of 10.
Onayladı.
This is a pretty good toothpaste. We all on the same page about this one? Definitely.
Yeah,
That's good. This one's great. This one's great. Hey, new guy. You're not serious, are you? Oh my God.
<laughs> Yeni gelen herif de.
All right, guys, this toothpaste.
What's up, guys? We're making egg salad. And I know some of you are thinking, ew, egg salad. Well, wait just a second, because by 2002, the Bush administration blocked 3 criminal investigations into a massacre in Afghanistan. It was November 2000. What's up, guys?
<laughs> Your abortion operation successfully complete pay. <laughs> Kürtaj işleminiz başarıyla tamamlandı. Hastanın kredi kartı parayı çekmeyince doktor. <laughs> Bu videolar ne abi? Bu videonun orijinalleri ne ya? En iyi arkadaşının kapı kulbu. Bunu sizin için yaptım. Evim Şahenkçiler için. Best kapı kulbu. Seç bakalım. Normal.
Bir ya. Vallahi bir yani. Bu kapı kulbunu görünce hep böyle bir uf demiyor musunuz siz? Hani otele falan gidersin böyle. Görürsün böyle. Abi bir yani. Damn. Dönünce kapatılıyor, dönünce açılıyor. Müthiş bir şey yani. Ben diyorum her bunu gördüğümde ben diyorum ve aklımdan da geçiyor. Niye evde bunu kullanmıyoruz? Niye kullanmıyoruz ki? Nasıl kilitlenmiyor? Kilitleniyor. Sağa çevirince kilitleniyor oğlum bu. Benimkiler nasıl? Benim çok default kapı kulu ya. Sağa dönünce kilitleniyor. Sola dönünce açılıyor işte. <clears throat> Basınca Aa yok lan bir dakika. Sola dönünce açılıyor. Basınca kilitleniyor evet. Kilit şeyi dışarı çıkıyor. Ona basıyorsun. İç taraftaysan çevirince şey oluyor. Dış tarafta zaten tutacak yok. Bunun sıkıntısı galiba iki tarafta tutacağı yok bunun. O zaman şu. Bu değil dur. Bu ne? Bu herhalde ev için işte. Bu kilitlenmiyor hiç. Ellerin dolu açamazsın ama. Evet doğru. Doğru dedin. Mantıklı bak. Bu bence klasik zaten herkesin evinde bu var. Şey güzel olay bu arada. Kapı ya biz o 5 dakikadır kapı kulbuyla ilgili konuşuyoruz ya gerçekten inanamıyorum. Kapı kulbunda kapıyı kilitleme şeyini koymak çok mantıklı. Niye evde anahtarlı kapı kullanıyoruz ki biz? Ben bunu hiç anlamıyorum abi. Ben odamın kapısının anahtarını gezdirmem mi lazım evde? Çok saçma bir şey. Tuvalette var ha, tuvalette var. Tuvalette kapıyı kilitliyorsun çevirip. E bütün kapıları niye öyle yapmıyorlar? Çok saçma. Bütün evler anahtarlı ki. <clears throat> Dışarıdan kilitleyebilmek için. Ama işte dışarıdan evdeki kapıyı niye kilitleyeceksin ki? Biri girmesin diye, doğru. Bu probleme çözüm bulamadım. Cesetler gözükmesin diye. Doğru diyorsun. Abi 3 saat düz, 1 saat gay çalışınca. Düz. <laughs> Straight'in Türkçesi ne ya? <coughs> Normal gay. <coughs> Düz. Düz değil ya. Heteroseksüel işte. <coughs> Bunu tamam. Bitti Reels'ler. Geçenki Reels'lere gel. Şunu bir daha izleyelim. Çok güzeldi ya.
İnanılmaz.